Selam arkadaşlar. Ben bir karar aldım. Artık oyun videoları da çekeceğim. Sizce çekiyimmi? Yorumlara yazınız. Neyse şimdi sizlere bir uygulama tanıtacağım üzerinden.
Bonus videosu, videodasınız. Bugün ee, bu bonus bonus videoda size bir tane Google üzerinden bir tane uygulama göstereceğim ama oyun değil, bütün oyunlar var bildiğiniz. Bu he, ismi HappyMod ve A P, ben size linkini bırakırım. Ee, bu uygulamayı buradan gelip indir, indir yapıyorsunuz ve indiriyorsunuz. Ve bir saniye geliyorum uygulamayı açıp. Uygulamamız indi. Bu arada sizlere ben zaten linkini bırakacağım zaten. Sadece indirmesini gösterdim. Neyse, ben de zaten inik. Ee, bunu kur, kurduktan sonra hemen HappyMod ismi. Bakın bu uygulama böyle bir karşınıza çık. İstediğiniz her oyunun hileli, e, pa pahalı, e, pahalı dedim, paralı şeylerin bedava olduğunu olduğu halde indirebiliyorsunuz. Mesela Minecraft'taki bakalım. Minecraft oluyor mu? Hem hileli bakın hem de orijinal halini indirebilirsiniz. Her türlü vardır. Sürümü bir nokta on dokuz. Yani bonus, bonus videomuz böyle oldu. Görüşürüz.